sohbet etmek gibi öğrencilerle benim şu anda sizlerle yaptığım şey gibi. Bir de ne var? Nutuk. Nutuk bir topluluğa cesaret ve heyecan vermek veya belli bir düşünceyi coşkulu bir biçimde sunmak suretiyle taraftar toplamak amacıyla yapılan konuşmaların yapılış biçimlerine göre hazırlıklı ve hazırlıksız olarak da iki gruba ayırmak mümkün. Biz bu ayrımda sadece hadi birini daha duyayım bari en azından bu dersten 3 4, -4, -4, -4, -4 okuyabilir miyim? Ben okey kimsiniz? Ben Kader Çömlekçi. Aa Kader Hanım nasılsınız? Çok teşekkürler iyiyim siz nasılsınız? Çok teşekkürler. Ben de güzel mesajlarınızı alıyorum ama yanıt veremiyorum tek tek. Twitter'da, Instagram'da kusura bakmayın. Estağfurullah, estağfurullah. <laughs> Şimdi dinleyebilirsiniz. Ben e, bir Twitter'dan paylaşmış yazıyı paylaşmak istiyorum bugünlerde oldukça. Bence değerli ve önemliydi. Tarkan'ın tweetini okumak istiyorum. Tamam. Enes Karan'ın intihara sürüklüğünü hayatına son vermesine kadar üzüldüğümü anlatamam. Ne yazık ki Enes Karan'ın durumunda olup, korku içinde, baskı altında yaşadık. Yaşam sevinçini yokluğunu kaybetmiş, çaresiz binlerce genç var ülkemizde. Ey analar ve babalar, iş işten geçmeden çocuklarınızın ve düşüncelerini hassasiyetle, sevgiyle kulak verin, hoşusunca yanlara koyun, özgür irade sizin istek ve seçimlerinizi Önceliğiniz onların mutluluğu olmalı. Yaşadıkları hayat onların hayatıdır. Çocuklarınız ne sizin malınızdır ne de size aittir. Onlar biz anı, babalarla babalar vesilesiyle dünyaya gelmiş özgür ruhlardır. Çocuklarınızın ışığını söndürmek yerine ve kızı ışıkla aydınlatsınlar yüreklerinizi. Unutmayınız ki asıl görevimiz çocuklarımızı korumak, korumamaktır. <laughs> çok duyarım, çok duyarım okudunuz. sonunda bir alkış gerekiyor bu konuşma. <laughs> e, bu çok hoşuma giden bir metin gerçekten. Siz de bu katarak ve e, anladığım kadarıyla Tarkan'ın söylediklerine katılarak, <laughs> katılarak. içselleştirmiş olarak okudunuz, aktardınız. Ee, yani, duygusal da bir metin elbette ama uyarıları da var. Tek ekleyebileceğim şey e, o uyarılarda ya da yapınız bunu yapınız anne babalar dediği yerde cümle sertleşmeli. Yani noktayı koy, uzatmayın, yapınız, ediniz, gerin, yapınız, ediniz, kesin olsun, daha kesin olsun. Emir veriyorsunuz. Aslında emir de değil de görev veriyorsunuz. Çok duygusal bir metin. Evet cümleler birbirine ulanıyor. Yani peş peşe bağlanıyor. Ama hepsini birbirinin peşine bağladığımız zaman bir melodi oluşuyor. Bazı cümleleri oysa daha farklı bitirmek gerekiyor, daha sert. Yapınız, ediniz. Ben burada da şöyle düşünmüştüm acaba. Daha çok yüreklerine dokunarak ve onları yüreklerden etkileyerek yapmalarını istemek, gönlünü alarak. yap et, sert şekliyle değil de anlatabildim mi? çok evet. kaptınız anladım konuşmanın bütününde o duygu sağlık ve empati var zaten ama kastettiğim şey evet. cümlenin daha kesin bitmesi yani daha sert bir e, çatık karşılık değil cümle daha kesin bitsin yani cümlenin bittiğini anlayalım bizim. Evet. Ee, yani nok, nokta ise nokta olsun yani diğer cümlenin birleşip gitmesi. yoksa alacağım teşekkürler hocam Yoksa tansiyonu düşüren bir şeye dönüşüyor bir süre sonra. Hani hep cümleler aynı tonda gidince tansiyon çok da dağılabiliyor. O yüzden bazen şaşırtmak gerekiyor. Be tamam. Çok teşekkür ederim. Ben oh. de çok teşekkür ederim. Oh. Sağ olun. Oh. Ağzınıza olun. Şimdi ne dedik? Baş bölgesi gevşek olacak. Stresten uzaklaşmış olacak. Sırt dik olacak. Omuzlar dik olacak. Şimdi hepimiz bir yerde oturuyoruz. Bu online zoom... İnsanlar böyle oldu. İnsanlar üstte dönüştü. Yani e, şeyde belden aşağısı yok. Bacakları yokmuş gibi. Oysa ki sahneye çıkabilirsiniz. Ya da günlük hayatın içinde işte sürekli önünüzde bir masa olmayacak. Ben ayakta haber sunuyorum mesela. Bir kez daha almak istedim. Evet, Türkçeyi daha iyi kullanmak gerekiyor. Onun için benim Türkçem zaten iyi okumaya, okumaya ve... <laughs> güzel ne güzel ilgili ülkemizden ilginizi esirgemeyin. Etrafınızda olup bitenlerle ilgilenin lütfen. Çünkü en güzel konuşma e, içinde bulunduğunuz ortamda diğer insanların sorunlarıyla, sıkıntılarıyla, mutluluklarıyla, heyecanlarıyla ilgili olan konuşmadır. Kişi dünyanın en önemli insanı olabilir. Süper. Tatlı doğdu. Michael Jackson, Madonna, her kimse. Ama sürekli kendisinden bahsettiği bir konuşma eninde sonunda sıkıcı olacaktır. Ve bunu ise, hadi neyse, insan bedeni olan ve bu bedenini kullanma özelliklerine sahip bir canlı. Bu bedenin içinde beyni olan ve beyin özelliklerini kullanabilme özelliklerine sahip bir canlı. Yine bu bedenin içinde ruhsal özellikleri olan bir canlı. Sesi olan ve sesini kullanma özelliklerine sahip bir canlı. Biz önce iki özelliği görür ve duyarız. derdi konuşma şekli sohbettir. Sen bilen mi yüzdün? Ne okula gidiyorsun? Sohbetçi konuşmacılar konuşmacıyla bir konu hakkında. Nasıl ibadet edeceğiz Merhaba ben Kader Çömeldici. Merhaba Kaderim. Sizden ben hamatçılarım. Evet ben sizin çok sıkı bir takipçinizim. Evet mesajlarınızı görüyorum. Evet e, ben şey. Ben teşekkür ederim. Sizler Nasıl Hanım nasılsınız? Çok teşekkürler. İyi, iyi. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun. Bugünkü çevremizin hani bir kere katılımcı olduğunuz sürece haberlerimiz herkesten çok farklı, çok tercih edilen, Arkınız da diğer insanlarda zaten bu orkunu yaratmış ve devam ettirmişsinizdir, bunu biliyorsunuz bence. birkaç kez ekrandan size selamlı derdi, mesajınızı okudum, İnsanlar kadar çok etkileşiyor, torpil yapıyorsunuz diye <laughs> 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 Ben sizi çok seviyorum, sevdim diyorsan, azıcık da olsa torpiller yaparız hayatımızda, evlilik adı. Evet. Şöyle, bize çok şey kattınız, çok kısa soru, bir kere çok samimi Aptal kelimelerden birisi de samimi oldu. Evet. Ee, ben de yönetici olduğunu söylemiştim size. Çalışanlarım her zaman çok iyi dinleyen, dinledikten sonra da aktif dinleyici olarak geri dönerek cevaplar veriyorlar. İzlemeye hissettiriyorum onlara. Evet. Bu güzel. Siz şey. daha fazlasını kattınız. Doğru Türkçe'yi kullanmanızı, kendimizi ifade etmemizi, sesimizin ayrı da bir sertleşmesi gerektiğini bana öğrettiniz. Çok güzel. Ve uyguluyorsunuz. Evet. <laughs> ama, amaçım, çok iyi öğrendim. Sağ ol, sağ ol. Ee, i̇nşallah size yüz yüze de göreceğiz. Olun, i̇nşallah. Mesajı aldık zaten. İnşallah gireceğiz. Ankara'dan da olsa İstanbul'a geleceğim ben Bek Bu süreçte be. e, ben başınızın evet. devamını diyor. inşallah bize doğru yolunu ilerliyoruz. İnşallah. Sağ olun Kaderim. Demin son ders ama son ders de dediğim gibi bu irtibat keçecez anlamına gelmiyor. Sonra sormak istediğiniz herhangi bir şey e, ee, konuşmak istediğiniz herhangi konu olursa bizlere evet, buralarda imza alın. Evet, benim de bir deneme yazım var. Size evet. atmak istiyorum. Hayat hikayemle ilgili. pozitif bakışla ilgili. Bir hayat mücadelesi. ilgili. Bunu yorum atacağım çok mutlu olurum açıkçası. Bekliyorum. Ee, biraz geç olabiliyor. Olsun. Şey, iki ayağım bir pabuca sığıyor bazen ve çok koşturmacalı geçiyor günler. Fırsat bulunca ilk fırsatta okuyun. Tamam. Ankara'ya da gelirseniz görüşürüz tamam. inşallah. Tamam. Sağ olun. Evet, sağ olun Kader Hanım. Devam edeceğiz. paylaşmak istedim. Çok da uzun değil. Sonuna bırak. Dersin. Bakayım. 4 sayfa. Ak Hı. Yok diyebilirim. Benim sahinden şu zor geliyor, yaşlandıkça okuma gözlüğü özgür biraz neler. 2 ay boyunca sabrın boyunca konuşmak üzere başlayacak. Girdiğin duvar ya da görürseniz ya da burada ee, son derece, bu bir sonraki manevisi, bir etenli doğru ifade etmesi, doğru kelimelerle ve doğru tabirle konuşmasını bu tarıca. O yüzden ilk ben devam ediyorum. Evet. Noktayı koyalım arkadaşlar. Sağ. Nokta koyuyor da ilgül koyalım. Sonra geride buluşmak üzere. Hoşçakalın. Teşekkürler. Sizi seviyorum. Sağ olun. Sağ olun.